Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz bayanların namazdaki elbisesi olacak. Yani bayanlar namaza girerken nasıl bir elbise giymeleri lazımdır. Bir önceki hadis-i şerifte yani o genel olarak erkekler içindi daha doğrusu ama bu ise bayanlara yöneliktir. En Ayşe'te, annemiz Ayşe, anin nebiyyi, peygamberden, ennehu kal, peygamber demiş ki la yekbelullâhe, la yekbelullahu, Allah diyor kabul etmez salata haidin. Haid yani adet olan bayan. Yani burada adet olan bayandan murat buluğ çağına eren kız çocukları. Bayanlar yani bayan kız çocuğu yani buluğ çağı, onun buluğiyeti nereden bilinir? Adete girdikten sonradır. Adet olduğu zaman yani genel olarak mesela yani 9 yaşına girdikten sonra kız çocukları normal bu adeti görmeye başlar ve ölünceye kadar o ilk gördükleri adet neyse ölünceye kadar da öyle devam eder. Burada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yani adetli olarak nitelendirdiği nedir? Yani o ki men belagat sinnel hayd anlamına gelir yani. O ki adet yaşına gelmiş. Yani buluğ çağına ermiş. Değil ki yani adetli kadının normal namazı o anlamda değil. Hatta bazıları mesela bilmeyen yani Arabiyeti bilmeyen yani kendi kendine bir şeyler normal yani uydurmaya çalışanlar bilin yani. Öyle görmüştüm yani bir arada öyle kendilerine telefon da açtım yani böyle olmadığını yani. Acayip yani şimdi ibare öyle değil yani ibarede yani salat-ı haidin yani adetli kadının namazı. Yani sanki adetli kadın namaz kılıyor öyle değil. Buradaki haid kelimesi men belege sinnel haid. Yani o ki adet yaşına gelmiş, buluğ çağına eren bir bayanın, bir kız çocuğunun namazı kabul edilmez illa bi himarin. Ancak neyle? Humarla yani başını örtmeyle, vücudunu örtmeyle, vücudunu sitir etmeyle. Yani bayan baş açık ne yapamaz? Namaz kılamaz. Mesela mefatinlerini dışarıya atarak kılamaz. Burada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yani illa hadeyn el vecih vel yedeyn, namazdayken yüzünü şuradan ve Elini kolunda bileklerden şöyle kapatmaması lazım. Mesela diyelim bir bayan eldiven giymeyle namaz yani yapmaması lazım. Yüzünü kapatmaması lazımdır. Açması lazımdır. Namazda farzdır. Mesela kadın tavaf ederken tavaf da namazdır. Tavafta da yani yüzünü kapatmaması lazımdır. Yüzünü açması lazım. Çünkü tavaf da namazdır. Bunun dışında bu iki yani azanın dışında diğer azalarını yani kapatması lazımdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem annemiz Ayşe peygamberden rivayet ediyor. Allah yani namaz üzerine farz olmuş bir bayan, buluğ çağına eren bir kız çocuğu, onun namazı kabul edilmez ancak himar sitirle, ancak örtüyle, kapanmayla, avretini kapatmayla. Daha nasıl kapatırsa kapatsın, mefatinlerini dışarıya atmaması lazım. Pantolondur. Ondan sonra bu onu sıkan, mefatinlerini dışarı atan o tip yani şeyler olmaması lazımdır. Yani geniş, bol, yani öyle bir giysi olması lazımdır. Normal mesela diyelim ki kadındır, işte pantolon giyiyor, işte altta şey yapıyor. Yani Allah'ın huzuruna geçen erkekler için bahsettiğimiz gibi İbn Ömer Nafi'a söylediği gibi kendini dışarıda insanların onu görmediği bir şekilde istemediği gibi Allah'a kendini daha ne yapsın? Daha güzel elbise, daha güzel normal yani şekilde Rabbinin huzuruna geçsin yani. Hadis-i şerif sahihtir. Ebu Davud 641, Tirmizi 370, 377, İbn-i Mace 655'te bu hadis geçiyor. Hadis-i şerif sahihtir hükmü ve bütün İslam alimleri, fıkıhçılar hepsi bu hadisten normal bu hadisi kaynak olarak yani göstererek bayan namaza girdiği zaman namazdaki elbisesinin normal yani yüzü ve elleri hariç her tarafının kapanması gerekir. An Ubeydillah bin el-Esved el-Havelani. Ubeydillah bin Esved ve kâne fi hacri Meymunete zevcin Nebiyyi. Kendisi annemiz Meymune'nin yani yanında büyüyen, yani onun yanındaydı. Onun kendisinin bakımı altındaydı. Dedi ki enne Meymunete kânet tusalli fi dir'in vel himari. Annemiz diyor Meymune dir yani bir aba vel himar bir de örtü, baş örtüsü leyse aleyha izarun, o yani dir'in üzerinde, o abanın üzerinde de izar yoktu. Onun üzerine başka bir şey de atmamıştı. Yani normal onu giymişti ve başını örtmüştü. Öyle namaz kılıyordu yani.
Bunu da yani bu hadis değildir. Ancak Tabarani 377, yani bu rivayeti de sahihtir. Bu annelerimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımıdır. Çünkü ve sahibul beyt evla bima fil beyt. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarının ne şekilde namaz kılmaları, hangi elbiselerle namaz kılmalarını onlara öğrettiğinden ötürü evin sahibi evin içindekini daha iyi bilir. Dolayısıyla normal Meymune'nin yaptığı bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan normal onun onayıyla geldiğinden ötürü bunu rivayet etmişler. Bu da yani rivayet ki Meymune'ye bu nedir? Sahihtir yani. Buna da alimler amel ediyor. Yani nedir? Bir abayla yani bir enteriyle, bir giysiyle ne yapabilir? Bayan bir de başını örterek namaz kılabilir. Yani herhangi bir beis yoktur. Babu salat bi siyabin nisa. Erkeklerin bayan elbisesiyle namaz kılması. Yani erkeğin kendi hanımının elbisesini giyerek, mesela eteğini giyiyor veya diğer bir şeysini giyerek namaz kılmasının doğru olmadığını bizim yani annemiz Ayşe'den rivayet ediyor bunu. En Ayşe'de kalet kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatu vesselam la yusalli fi şuurina. Peygamber aleyhissalatu vesselam bizim yani elbiselerimiz ki bütün bedeni hani kapatan, yani bu örtü, yani örtüler ki örtüyoruz ya, yazlık örtüler vardır. Mesela çarşaf örtüleri bunlar gibi, yani o bayanların mahsus olan şeylerde bize mahsus olanı peygamber ondan namaz kılmazdı. Ev fi luhufina, ve bizim yani yorganlarımızda yorgan yüzünü yani örterek kendisine onlardan ne yapmazdı? Namaz kılmazdı. Annemiz Ayşe öyle diyor yani. Bu rivayet de yine Ebu Davud 367 ve 600, 367, 368 ve 645'de geçer. Tirmizi 600'de geçer bu rivayet. Nesai'de 5381. Yani rivayeti. Yani bu rivayeti hepsi almışlar. Bu musannifler, bu raviler almış bunu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yani bayanlara mahsus olan yani giysi olsun, onların örtüleri olsun, kendilerinin kullandığı peygamber onlardan namaz kılmıyordu. Ve rivayet de sahihtir aynı zamanda. Bavmaca fissidli fissalah. Namaz yani kılarken tamamen örtünün içerisinde kendini kaybede, ellerini salıveriyor. Yani özellikle bu Yorgan yüzleri olsun veya yazlıklar ki insanlar bunları kullanıyor. Yani adam ne yapıyor? Kendisine bir seferde böyle kendini kapatıyor, örtüyor üzerine, ellerini içinde bırakıyor, salıveriyor. Öyle o şekilde ellerini dışarı vermiyor yani. Dışarıda ellerini bağlamıyor yani o şekilde yapmıyor. Ve yine o konuda gelen bazı rivayetleri diyor, onu söyleyeceğiz. An Ebi Hüreyre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neha anis sidli fis salah. Sidil yani bir örtüyü kendisine sara, ellerine salıvere, Peygamber Aleyhisselam bunu nehyetmiştir. Ve en yugattar raculu fahu. Bir de namazdayken yani ağzını kapata. Ağzını açmıyor. Hiç okumuyor yani. Okumuyor, bir şey söylemiyor, yani zikir etmiyor. Yani Kur'an okumasıdır. Mesela bazı şeyleri, dualar, Kur'an'daki olan duaları okumasıdır. Öyle ne yapıyor? Öyle öyle bir şey yapıyor. Çünkü ağzını kapatıyor. Mesela bu yani bazı insanlar namaz kılarken yani imama özellikle yani imama uyduğu zaman, imamla namaz kıldığı zaman öğle namazları, ikindi namazları, yani daha doğrusu sessiz, kıraatın sessiz olduğu rükatlarda herkes kendisine okuması gerekir mesela. Adam duruyor yani ağzını kapatıyor, öyle duruyor yani. Şey yapmıyor, ağzını açmıyor, bir şey konuşmuyor. Halbuki yani ne kadar Ebu Hanife yani imam, kıraati imam üzerindedir yani dilse dahi de, lakin sahih hadisler vardır ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yani la salate limen lem yakra bi fatihatil kitap, yani kitabın fatihasını okumayanın namazı namaz değildir. Şimdi cehri yani sesli okunan yerlerde bizim yani imama kulak vermemiz lazım, sükût etmemiz lazım. O arada ağzını kapatmasında herhangi bir şey yok. Ama öğle namazında, ikindi namazında, yatsı namazının son iki rekatında, akşam namazının son bir rekatında yani senin de okuman lazımdır. İmam kendine okuyor, senin de kendine okuman lazımdır yani. Fatiha'yı okuman lazımdır yani. Öyle normal durup yani bu doğru değildir. Onun için yani burada Ebu Hureyre'nin daha doğrusu yani kişinin ağzını kapatması, yani ağzını kapatması yani bu doğru değildir. وَاَنْ يُغَطَّ الرَّجُلُ فَاهُ veya ağzını böyle bu anlamda olabilir. Yani burada hem o kıraat noktasında hem de ağzını böyle kapata, bir şey getire ağzın burnuna kadar onu kapata, o anlama da geliyor bu. Kişi yani yüzü açık olması lazımdır. Ağzı kapalı olmaması lazımdır. Hani bazı insanlar hani bir şeyler kendine sarıyorlar böyle, ağzını da kapatıyorlar namaz içerisinde, kapatmaması lazım. Bu o anlama geldiği gibi bu kıraat anlamına da gelen yani bazı hadisçiler onu da söylüyorlar yani.
Bu rivayeti de Ebu Hüreyre 643, Tirmizi 378, Daremi 1419. Rivayet Ebu Hüreyre'den, Ebu Hüreyre Resulullah'tan rivayet ediyor. Yani kişi namaz kıldığı zaman elleri açık olması lazım. Elleri böyle bir örtünün içerisinde kendini bir aynen cenazeyi nasıl sarıyoruz? Hani kefene sarıyoruz. Elleri hepsi böyle uzatılmış, o şekilde olmaması lazımdır diyor yani. Yine <clears throat> Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, yani bazı sahabeler hani müezzine bazen diyor ki bizi hadi ezan oku, bizi namazdan yani istirahat edelim. Yani bizi rahatlatır, öyle mi? Rahatlatır bizi yani. Bazı sahabeler böyle bunu sanki şey görmüşler, öyle ne hoş görmüşler. Bu sözü kişi söyleyebilir mi? Evet, yani söyleyebilir. An Salim bin Ebi Ca'd kal, kâle raculun kâle mis'arundur. Urahu min Huza'a. Huza'a kabilesinden diyor, dedi ki leyteni sallaytu festarahtu, keşke namaz kılsaydım, istirahat edeydim, yani kurtulaydım. Fekennehum abu aleyhi zalike, sanki bu sözü ona ayıp gördüler yani. Fekale semi'tu Resulullah yekul ya Bilalu ekimis salah erihna biha. Dedi kalk daha namazı kamet et, bizi ondan rahatlantır yani, daha hani bir şey kalmıyor, daha bir gaya, bir kalye, bir normal kafasındaki bütün o humumlar kalmıyor. Mesela beyinde onu düşünmüyor. Daha normal bitiyor. Dolayısıyla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de Bilal'a bunu söylemiş. Yani biz de mesela müezzine desek ki daha da bizi bunu şey yap da daha rahat edelim. Bunda herhangi bir beis yoktur. Bu rivayet de Peygamber'e sahihtir. Aynı zamanda Ebu Davud 4985. Rivayettir. Bu rivayetin başka şeylerini de görmüştüm. Yani Buhari'de de görmüştüm. Diğer yerde de görmüştüm. Var. Daha başka versiyonlar da vardır. Annemiz Ayşe de normal bazen yani bunu diğer yegane de söylemiştir. Bu rivayet vardır yani. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.